Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok güzel bir o kadar da eğlenceli güzel bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk defa bir Minecraft videosu çekeceğiz. Bu Minecraft videosu çok yararlı bir şey. Yani şimdi bunun altına piston koyduktan sonra yanlış bir şey koydum. Bir dakika. Piston. Evet, uçuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pistonla birlikte uçuyor. Şimdi bunun nasıl yapıldığına geçelim. 3, 2, 1 ve evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir burada yapamayız, bekleyin. Neyse burada olsun. Sonra şuradan bir kayık şöyle buraya atacağız. Ondan sonra şuraya koyacağım. Pardon. Şuraya koyacağım. Sonra da şuraya koyacağım. Evet arkadaşlar. Sonra da şuraya slime koyacağım. Şöyle yapacağız. Bir de böyle. Bunu öbür taraflarda da uyguluyoruz. Çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Gördünüz siz de. Yani bu bir montaj değil bu. Yani birebir gerçek bu. Şuraya göz. Evet arkadaşlar, biz lazım olan malzemeleri sayamadık. Şu tahtayı at ya. Tahta ne lan? Arkadaşlar bir tane balçık bloğu, bir tane redstone bloğu, bir tane gözlemci, bir tane de yapışkan redstone. Evet, ay, yapışkan piston. Sonra gözlemciyi şuraya koyuyoruz. Ay. Şuraya koyuyoruz. Ardından yapışkan şeyi buraya koyuyoruz. Ardından uçuyoruz. Şöyle. Ardından 1, 2 yaptıktan sonra aşağı eğiliyoruz. Şunları atalım artık. Bunlar gerekli olmayacak. Şunu da atacağım ben. Sadece bunlar gerekli olacak artık. Ardından şu köşeye gidip iki tarafa da gözlemci koyuyoruz. Sonra redstone'ları. Öbür tarafa da aynılarını diyeceğim de ay redstone yok, pistonları. Öbür tarafa da aynısını uygulayacağız. Heh, tam şuraya. Gözlemci, gözlemci, piston, yapışkan piston, yapışkan, ay, yapışkan piston. Heh. Böyle oluyor roketimiz. Ay. Heh. Roketimiz böyle oluyor. Ardından nerede lan? Heh. Ardından şu anam. Ben seni yanlış mı koydum? Sen şöyle gireceksin. Heh.
Evet, şu şekildeydi roketimiz. Şimdi bunu çalıştırmak için tam ortaya bir tane piston koyuyoruz. Ve çalışıyor arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Roket uçuyor. Artık bunu kırabilirsiniz. Tamamdır, roket uçuyor. Size bu yeter yani. Koş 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 koş, üstüne bin, üstüne bin. Hop, zıplatıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha da bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.